Günaydın. Şimdi sabah erkenden geldik. Dün giremediğimiz Kraliyet Sarayı'na. İlk giriş 10'da. İşte rezervasyonlar ve biletler. Biletlerde yine iki sıra var. Döndürüyorum. Sıra yine şurada, yani belki şuralarda bekliyor. Sıra gittikçe uzuyor ama biletlerin olduğu kısımda da aşırı bir yoğunluk görmüyoruz. Gitgide geliyorlar ama o da belli olmaz. Yani sanki dünden daha hızlı girebiliriz gibi. Daha kapılar açılmadı. Kapı açıldıktan sonra bakalım, umut ediyoruz. Allah'ım nasıl bu hata yaptım bilmiyorum ama siz de sakın ama sakın biletsiz gelmeyin. Evet, yaklaşık bir yarım saatin sonunda girdik. Kişi başı biletler 14 euro. Farklı farklı çocuklar için falan daha uygun biletler var. Gerekirse bakarsınız.
Audio Guide 5 euro.
Evet, audio guide 5 euroydu. Burada biraz.
Euro değil, euro.
Euro. Şimdi size biraz Madrid Royal Palace'tan bahsetmek istiyorum. Yani Madrid Kraliyet Sarayı. Burası İspanya Kraliyet ailesinin Madrid'deki ikametgahı olarak gözüküyor. Eskiden de burada yaşıyorlarmış. Ancak artık sadece resmi törenler için buraya geliyorlar. Kendileri şu anda Madrid'in biraz dışında kalan Zarzuela Sarayı'nda yaşıyorlar. Orası birazcık daha tabii buraya göre mütevazi bir yer. Burası devletin malı olarak geçiyor ve müze olarak da buraya bir giriş ücreti karşılığında giriyorsunuz. Zaten önceki videonun sonunda da bahsetmiştik. Bayağı bir sıra oluyor. Bayağı talep gören noktalardan biri. Görülmesi gereken noktalardan biri. Mimari olarak baktığımızda barok ve klasik tarzda yapıldığını görüyoruz. Aynı zamanda burasının şöyle bir özelliği var. Avrupa'daki en büyük kraliyet sarayı. Metrekaresini de okumuştum, unuttum ama oda sayısı aklımda 3000 küsür tane oda var içerisinde.
Botanik bahçeye geldik. Hava çok sıcak. 27 derece. Bak soğuk suyla geziyor. Soğuk suyu da bu arada 50 sentti. Soğuk olduğu için 1 euro istedi. Ama soğuk olduğu için aldım. <laughs> Botanik bahçe burası. Girişi ne kadardı? 15 euro.
Şöyle yine bir sıra var burada da. Herhalde rezervasyon yapmak her zamanki gibi iyi olacak. Hatta rezervasyonları bile böyle bir hafta öncesinden yapmak lazım.
Rezervasyonsuz, rezervasyonunu fark etmeksizin ama her yerde bir sıra var.
Evet, çok sıra. Müzeler pahalı, ucuz değil.
Çok pahalı.
Ama güzel yani, yalan da değil.
Ama Prado'ya nasıl gireceğiz?
Prado'ya <laughs> saat 6-8 arası ücretsiz olduğu için saat 5'ten sonra da bir sıra başlıyor hemen müzenin yan tarafında. O sırayı bekleyip öyle girmeyi planlıyoruz.
Dün göstermiştim ben sırayı bu arada. Dün kalabalık diye biz geç kalmıştık, girmedik.
Evet.
Çok sıra var. O yüzden burayı da es geçeceğiz. Vallahi fena geçireceğim artık. Şimdi Retiro Parkı'na geldik. Burası şehrin... Ay düşüyordum. Burası <laughs> şehrin büyük parkı, büyük yeşil alanı. Yani ücretsiz olarak bir nefes alabileceğiniz işte ağaçların olduğu büyük şehir parklarından biri. Hatırlarsanız Barcelona'dakini pek beğenmemiştik. Bakalım buradaki nasıl? Bir kere ilk izlenim olarak burada çok güzel bir sürü ağaç var. Barcelona'da neredeyse hiç yoktu. O park zaten buna göre küçüktü. Burası bayağı büyük. Sulama saatine denk geldik. O yüzden bir serinlik var. Allah'ım çok iyi. Şuradaki bankta biraz soluklanalım mı?
Buzdolabına girmiş gibi.
Aynen. Doğru. Bu ne burada böyle bir sıcak bir basınç yaptı. Hissettin mi?
Evet.
Şimdi Retiro Park'ın içinde gül bahçesine geldik. Şöyle. Burada buggy de kira... Buggy değil, bu nedir? Böyle bir şey işte.
Bisiklet. Bagi bisiklet.
Teyze de var ya. Bir saattir yürüyor, çok tatlı. Renk renk güller var. Belki çok net çıkmıyor olabilir ama turuncu, sarı, kırmızı, yeşil.
Daha tam çiçek açmamış gibi.
Aynen. Bir kısmı açmış, bir kısmı açmamış. Hepsi çok güzeller. Yeşil mi dedim? Bu arada yeşil yok. Onu abartmış olabilir.
Bak burası bizde olsaydı çingeneler bu gülleri koparır satardı.
Bu arada çok güzel gül kokuyor. Hissediyor musun? Bak şurada çok açmış. Gel hayatım, bak şurada var turuncu güller.
Gel biraz daha. Ay burası müthiş kokuyor. Ay bunlar pembiş. Bunlar da turuncu gibiymiş. Rengarenk. Bakın burası çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Burası parkın içindeki Crystal Palace. Hemen sağ tarafında da bir havuz var. Oraya doğru gideceğiz.
Çok güzel şeyler ne? Saatleri seçmiyorlar. Ay, çok güzel. Kapalı ama.
Burası geçici olarak kapalıymış. Burası da parkın içindeki büyük havuz. İnsanlar böyle sandallarla geziyorlar. Gerisi de güneşleniyor. Çimlerin üzerinde orada yürüyüş yapanlar var. Biz de yana ayrık. Yana ayrık. 20'da ayrık. Evet, burada da güneşlenenler falan filan. Takılmaca var. Bu parkın tarihine gelecek olursak kökleri 17. yüzyıla dayanıyor. Ve bu kadar muhteşem bir yer olmasının sebeplerinden biri de muhtemelen İspanya Kralı Felipe için inşa edilmiş ve sadece kraliyet ailesine özel olarak yapılmış. Sonrasında tabii bu İspanyol devrimleri, ayaklanmalar vesaire derken halka açılmış ve Madrid'in en önemli kamusal alanlarından biri haline gelmiş. Parkın en bilinen yeri kuşkusuz Büyük Gölet. Zaten geldiğinizde en kalabalık kısmında orası olduğunu anlıyorsunuz. Burada kayıklar kiralayarak gölette dolaşanları görebilirsiniz. Hemen yanında da bir anıt var. Bu anıt da İspanya'nın ünlü generali Alfonso için yapılmış. Etrafında da heykeller var. Önlerindeki açıklamaları okuyabilirsiniz. Ayrıca parkın bir diğer dikkat çeken yapısı da herkesin fotoğraf çekindiği ve paylaştığı Kristal Saray. Burası adeta camdan bir sera gibi gözüküyor. 1887 yılında Filipinler'den getirilen bitkileri sergilemek amacıyla inşa edilmiş. Şu anda da bazı sergileri, bazı kültürel etkinlikleri burada yapıyorlar. Ama biz geldiğimizde böyle bir şeye rastlamadık. Hemen önünde yine bir gölet var ve kocaman balıklar var burada. Besleyebiliyor insanlar. Hemen göletin yanında oturabilip onları besleyenleri seyredebilirsiniz. Evet, biz şimdi Prado Müzesi'nden çıktık. Son 2 saat girmiştik zaten. Şu an kapanacak. İçeride fotoğraf çekmek ve görüntü almak yasak olduğu için hiçbir görüntü paylaşamıyoruz. Ama belirli eserler doğrultusunda gittik. Genel olarak da dolaştık ve Buraya en az hani böyle 2 gün falan gelmek lazım tam olarak her şeyin üstünden geçebilmek için. Ya da müthiş bir müze. Zaten sabah söylemiştim, bu Kraliyet Sarayı'ndaki falan bazı eserler de önceden orada olan bazı şeyler de buraya taşınmıştı. Onun dışında da eserler var. Mutlaka gelip görmenizi tavsiye ederim. Bizim gibi de günün son 2 saatinde ücretsiz şekilde gelebilirsiniz.
Evet, bu seyahatin de sonuna geldik. Görüşürüz. Madrid'den, Sol Meydanı'ndan sevgiler.
Bye bye.